Nasıl olacak kendine? Üstü kapak şey oldu.
Sizi video çekiyorum.
Gördün mü yeni oldu bu?
İşte geldim.
Ne olmadı mı?
Olur ya. Ne oldu? Ölçtük ya.
Şu çerçeveyi değiştirsem baba. Baba şu çerçeveyi şey değiştir. Bunun çerçevenin önü biraz şeyli galiba, dur. Şöyle yapın. Önü şeye dayanıyor. Biraz yanmış şeylik var çerçeve çakılırken. Şey olmuş herhalde. Heh, burada var mı öyle çerçeve? Yok. Önü açık olsun. Kaç oldu?
8 oldu. 7 oldu.
Dede bir bak bakalım mı?
Bak, bak ne yapıyorsun bak.
Kaldırırken baktır be. Kaldırırken baktır.
Yok be, denk koymuyor babam ya.
Ya ayarlayacak sonra onları koysun da 9 tane hesapladık ama kam ne yapacak?
Ayarcı olur mu şimdi? Dizersin. Dizersin sonra. 9 tane mi?
Dede bak bakalım bir.
Şey yapacak, girmeden ayarlayacak orayı.
He?
Tamam. 2 tane daha alacak gibi ama.